Herkese selamlar dostlarım. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün daha önce birlikte katıldığımız bir airdrop'tan kazandıklarımızı nasıl claim edebiliriz ve bu kazandıklarımızla ne yapabiliriz, bunlara bakacağız. Biliyorsunuz Move to Earn projelerinden stepn'den sonra hype yakalayan bir diğer projesi ise Step App oldu. stepn'de kazananlar oldu, zarar edenler oldu. Arkadaşlar bu Move to Earn sektörü ne dedik? Bir deneysel süreçte daha ve bu deneysel sürecini tamamlayana kadar biz de neyin ne olduğunu tam olarak anlayamıyoruz. Ama hani bu süreçte ilginiz var, riskten uzak duracak şekilde veya kaybetme riskinizi bilecek şekilde eğer bu projelerle ilgileniyorsanız biz de size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve arkadaşlar Fat Token airdrop'u yapmıştı Step App. Biz de buna birlikte katıldık ve şimdi bu Fat token'ları claim edebileceğiz, talep edebileceğiz. Bugün buna bakacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu YouTube'da finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ne dedik dostlarım? Bugün konumuz StepApp'in airdrop'u. Öncelikle şunu belirtelim. Şöyle bir duyuru yaptı Step App. Şimdi loot box ödüllerinize kal, enerji, değerli taşlar, hatta siniklere erişebilmek için, yani ayakkabılara erişebilmek için F A T'lerinizi claim etmeye başlayabilirsiniz. Yani bu F A T'lerle ne yapabiliyormuşuz? Kal, enerji, değerli taşlar, ayakkabı veya loot box alma şansımız olabilecekmiş. Bunu anladık ilk olarak. Peki F A T'leri nasıl claim edeceğiz? Ben gerekli web sitelerini açıklama kısmına bırakıyorum. Öncelikle arkadaşlar girmemiz gereken şey şurası: fat nokta step nokta app. Bu linki bırakıyorum. Buraya tıklıyoruz. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video arkadaşlar. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan bir kişi bizden dört yüz T L kazanıyor. Bir önceki videonun kazananı da şu an ekranda görüyorsunuz. Buraya bağlandıktan sonra arkadaşlar biz MetaMask'ı kullanmıştık daha önce airdrop'a ilk katılırken. Connect diyorsunuz ve buradan MetaMask'ı seçiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar daha önce bunu biz Avalanche ağında kullanıyorduk. Fakat artık Step App kendi ağını kullanıyor. Bunun adı nedir? Step Network. Ben bu Step Network nasıl kurulur, nasıl fitfi aktarılır adım adım anlattığım bir video var. Bunlara ihtiyacınız olacak. Sağ üst köşeye mobil bildirim olarak gönderiyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Ben şu an cüzdanımı arkadaşlar bağlayalım beraber. Dedi ki şu an ben Step Network'e geçmek istiyorum dedi. Geç dedim ben de ve Step Network'e bağlandım. Benim şu an toplamda şurada gözüktüğü kadar F A T claim edebiliyormuşum. Tabii ki bunu blur ettiğim için şu an göremiyorsunuz. Claim etmem için de elli fitfi istiyor benden. O da yaklaşık arkadaşlar bir buçuk dolar ediyor. Bana maliyeti bir buçuk dolar. Şimdi benim bu cüzdanımda fitfi bulundurmam gerekiyor.
Peki bunu nasıl yapacağım? Öncelikle buraya direkt olarak Fitfi gönderemiyoruz. Ne yapacağız? Avalanche ağına Fitfi göndereceğiz. Avalanche mainnet'i açtım MetaMask'te ve ardından KuCoin'e geldim. Şu an KuCoin borsasında Fitfi var. Buradan elli tane ya da elli beş tane, hatta elli beş altmış tane gönderin arkadaşlar. Çünkü iki tane komisyona gidecek. beş tane swap yaparken kaybedeceğiz. O yüzden altmış tane göndermek mantıklı. Buradan geliyorum. MetaMask adresimi kopyalıyorum. Avalanche ağında adresi buraya yapıştırdım. Ardından ağ seçin diyor. Burada AVAX C-Chain ağını seçtim. sıfır nokta sıfır beş dolar çekim ücretinden bahsediyor. Onayladıktan sonra arkadaşlar çekiminizi gönderiyorsunuz. Ve bir süre sonra bu çekimler, bakın en aşağıda Fitfi'ler geliyor. Buradan sonra ne yapmamız lazım? Bunu Step Network ağına geçireceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun için de app nokta multichain nokta org'a girip bir router kullanacağız. Bu arada dostlarım, Binance'te yeni kullanıcıların yirmi üç dolara kadar ödül kazanabileceği bir etkinlik var. Sağ üst köşeye mobil bildirim olarak gönderiyorum. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Peki şimdi arkadaşlar buradan yine sağ üst köşeye tıklıyorum. Cüzdanımı bağlıyorum Connect'le. Ardından buradan bana şunu soruyor. From to, yani nereden nereye göndermek istiyorsun? Avalanche mainnet'inden Fitfi'lerimi nereye göndermek istiyorum? Step Network mainnet'e göndermek istiyorum. İşte diyelim ki elli beş tane yazacaksınız. Bende şu an kırk tane var. O yüzden kırk yazıyorum ama en az elli beş adet yazmanız lazım. Diyelim ki şuraya elli beş yazıyorsunuz. Ardından burada swap'a bastığınız zaman birkaç dakika içinde bizim Fitfi'lerimiz Avalanche ağından Step Network'e geçiyor. Şimdi ben geleceğim burada Step Network'e geçeceğim. Videoda vakit kaybetmeyin diye önceden bu işlemi yaptım. Bakın burada yüz elli dokuz tane Fitfi'm var. Peki bundan sonra ne yapacağım? Arkadaşlar ona bakalım. Tekrar bu sayfaya geldim. Claim edebiliyorum artık. Claim kısmına tıkladım. Bakın diyor elli tane Fitfi alacağım diyor. Onaylaya bastım. Arkadaşlar burada claim it diyor. Peki ben MetaMask'ımda F A T'leri nasıl göreceğim? Bunun için de bir contract eklemem lazım. MetaMask'a tıkladım. Token içeri aktar dedim. Sözleşme adresini girdim. Bakın F A T otomatik olarak çıktı. Özel token ekleye tıkladım. Ve tokenlarım şu an burada gözüküyor. Tokenları içe aktar dedim. Ve dostlarım benim burada F A T'lerim gözüküyor artık. Yani siteden çekmiş oldum. Burada dikkat etmeniz gereken kritik durum şudur. otuz bir Aralık tarihine kadar mutlaka ve mutlaka claim yapmanız gerekiyor. Ondan sonra claim edemiyorsunuz. elli Fitfi yakmamız gerekiyor. F A T'leri claim ettik ama loot box'ları claim etmekle aynı şey değil. Loot box'ları da claim etmemiz gerekiyor. Peki buradan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Buradan sonra bu F A T'leri dediğim gibi işte çeşitli şeylere dönüştüreceğiz. Kal, enerji, değerli taşlar veya snake'ler veya loot box'lar gibi değerli şeyleri çevireceğiz. Bunu da arkadaşlar web nokta step nokta app transfer kısmından yapıyoruz. Şu an bu kısım arkadaşlar aktif değil. Aktif olduğu zaman biz yine bununla ilgili duyuru yapacağız. Step App de bununla ilgili önümüzdeki süreçte duyuru olacağını söyledi.
Ama bizim için şu an kritik olan süreç hızlı bir şekilde bu F A T'leri MetaMask'a, cüzdana yani kendimize çekmekti. Biz de bunu yaptık. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir miktar karmaşık bir işlem, olabildiğince sade bir şekilde anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar evet, piyasa kötü, elimizden geldiğince size faydalı olmaya çalışıyoruz. Sizler de bizlere destek olarak bizi mutlu edebilirsiniz. Bu bizim Telegram kanalımız. Sizler için çok güzel fırsatları burada paylaşıyoruz. Eğer telefonunuzda Telegram yoksa da bunu kurup kullanabilirsiniz. Bu bizim Twitter hesabımız. Kripto ile ilgili gelişmeleri size buradan aktarıyoruz. Bu da dostlarım YouTube kanalım. Aklınıza takılan soruları yorum olarak sorabilirsiniz. Hiçbir zaman çekinmeyin. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.